Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden 2 Ağustos 2025. Evet, ben Boğa burcu arkadaşlarıma niyet ettim. Fincanımı kapattım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun Boğa burcu arkadaşlarım. Bu arada bir tane kehanet destenizden seçtim. Bir tane de tarot kartı seçmek istiyorum. Sen de gel ya. Gelsin. İki tane gelmek istedi. Bir şey olmaz. Daha iyi olur hem de. Bir tane de tarot kartından seçtik arkadaşlar. Şöyle bir enerjimizi gönderelim fincanın içine. Şöyle fincanın içinde size bir göstereyim arkadaşlar. Dipte bir oluşum var. Şöyle bir cenin gibi bir şey çıktı. Yeni bir şeylere bir adımınız var. Zaten yolunuzda çıktı burada gördüğümüz kadarıyla dışarıya doğru. Evet, bir güzel bir oluşumunuz var. İki vakti var. Çok uzun bir zamanı da yok. Onu da söyleyeyim. İki nokta belirdi yan tarafında çünkü. Bir tamamlanma enerjiniz de var burada. Kaplumbağa arkadaşlar tamamlanma enerjisidir. Yani bir eve de yorulabilir, bir evliliğe de yorulabilir. Bir de anahtarınız çıkmış. Gönlünüzden geçen neyse o olsun dileğim. Şöyle Eylül ve Ekim ayları gibi sevdiklerinle daha fazla birlikte, daha böyle iç içe olacaksın ama bu durum böyle etraftan gelebilecek bazı hani fesat, kötü durumlara da açık olman anlamına geliyor. Özellikle bir kişi var ki bu kişi senin dengeni bozmak için elinden geleni yapıyor. Bu insan sana büyük bir yanlış yapabilir, olmadık bir konuyu ortaya çıkarabilir veya da çevrendeki insanlara seni kötü göstermek isteyebilir. Sakın bu kişiye aldanma. Çünkü söylediği hiçbir şeyin doğruluk payı yok. Parasal konuda uzun süredir beklediğin bir konu var. Bir türlü hani sonuçlanmıyor gibi ama işin ucunda iyi bir para da var. Onu da söyleyeyim. Şöyle miras, tazminat, alacak gibi bir para bu. Şöyle Ağustos ayı biterken Eylül ayı başları gibi nihai bir şey alacaksın, netice alacaksın. Eline <coughs> pardon arkadaşlar, hatırı sayılır bir para akışı gelecek yani. Bu gelen para seni gerçekten rahata ulaştıracak. Böyle bir süredir kararsız kaldığın bir konu var. Elin kolun böyle bağlı gibi hissediyorsun. Adım atsam mı, atmasam mı bilemiyorsun yani. İşte artık bu belirsizlik kesin olarak çözülecek. Kendini böyle artık sıkışmış hissetmeyeceksin ve en nihayetinde bir çıkış yolu bulacaksın.
Kimi duygularını anlamlandırmakta güçlük çekebilirsin. Öfke, sevgi, pişmanlık, şefkat gibi birçok duyguyu aynı anda yaşayabilirsin. Her duygunun sana böyle kazandırabileceği bir öğrenti olduğunu söylemek isterim. Bu nedenle kendine karşı nazik olmayı ihmal etmemen önemli olacaktır Boğa burcu arkadaşım. Bir güneş doğmuş arkadaşlar dipte, hem de böyle etrafına ışık saçıyor. Işık saçtığı yerlerde bir aile figürü görüyorum burada arkadaşlar. Bir tek size değil, tüm aileyi rahatlatacak bir şey görüyorum burada. Bir kısmetiniz gerçekten var burada. Hani bulunduğu yerden kopup size gelmek için bir şeyi var, yani bir hareketi var. Şöyle sizin kazancınızda gözü olan, çekemeyen, kıskanan biri de burada. Az önce de birilerini görmüştük zaten diğer tarafta. Bir kısmetiniz de var burada. Kocaman bir kısmetiniz var. Balık şeklinde çıkmış. Altında da böyle bir hani toprak parçası ada gibi çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun Boğa burcu arkadaşlarım. Tek dilek tutarsanız sevinirim. İki mi tuttunuz? Aranızda iki tutanlar oluyor. Her ikisi de biri daha önce adım atıldı. Hem de böyle yolun yarısını geçer gibi bir şekilde çıktı. Hareye ulaştı gördüğünüz gibi. Şöyle tabağınız bir saniye yerleşirken açılan yerlerden ben görmeye devam edeyim. Bazı hani duygu ve düşüncelerine takılı kalabilirsin. Ancak böyle hani takıntı yaptığın konuya çok fazla, gereğinden fazla odaklanırsan sorunun içinde çözümün de olduğunu fark edebilirsin. Bu aralarda bir motivasyon düşüklüğü yaşaman çok normal ama geçici bir süreç olduğunu da söyleyebilirim. Kendine zaman tanıman senin yararına olacaktır. Evliysen eğer eşinle, evli değilsen ya da partnerinle ilişkinin bu aralar hassas olabileceğini ve özen isteyeceği bir süreçte olabileceğini söyleyebilirim. Duygularının aktarımında sorun olmasa bile yanlış anlama ve anlaşılmaya yatkın olabilirsin. İlişkinin düzelmesi, iyileşmesi mümkün diyor açıkçası gördüğüm şekiller. Aranızda geçen sorunları sonlandırma kararı alarak da kullanabilirsiniz elinize geçen şeyleri. İlişkinizin şifalanması için yeni bir bakış açısı geliştirmeye ihtiyacınız olabilir. İşinizle veya da kariyerinizle alakalı kararlarınızı, düşüncelerinizi veya da hedeflerinizi gizli tutmanız sizin yararınıza olacaktır. Yeni bir girişim düşünebilirsiniz ki fincanın dibinde yeni bir oluşum görmüştük zaten. Mevcut işinizdeki rutinlerin böyle bir değişme gündemleri söz konusu da olabilir.
Yeni başka başlangıçlarınız için tüm detayları gözden geçirdikten sonra anlaşmalarınızı yapmanız sizin faydanıza olacaktır. Maddi konularda bu önümüzdeki ayın 15'i 25 arası mümkünse ve acelesi yoksa hani yeni bir harcama yapmamanız uygun olur. Miktarı büyük olabilecek alışverişlerinizi ertelemeniz faydanıza olacaktır. Ancak böyle hani geciktirilmesi mümkün olmayan mecburi durumlar olur ya. Onları da alırsanız böyle hani çok dikkatli alın, bir arıza şeyi olmasın. Bu gibi durumlara karşı dikkat kesilmenizi şiddetle öneriyorum Boğa burcu arkadaşlarım. Evet, şimdi bakalım kehanet destenizden çift geldi. Neler geldi bakalım. Üçüncü göz. Üçüncü gözünüzün engelini kaldırın, güçlendirin ve içsel bilgeliğe, spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi diyor. Diğeri de kendisi gelen bu. Sonradan ekstra gelen gelişmenizde, yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yargı kartı geldi, mahkeme kartı geldi. Bunu dilerseniz bir başkası için de niyet edip dinleyebilirsiniz. Ben nasıl sizin için niyet ediyorum onun gibi bir şey yani. Sizin ya da böyle kalbinizde özel bir yer kaplayan bir kişinin diğer insanlar tarafından oldukça böyle sert bir biçimde eleştirildiğini, yargılandığını işaret eder. Ya sizin ya da sevdiğiniz bir insanın. Sadece böyle başkalarının yargılarını değil, sizin de böyle etrafınızdakileri sert bir biçimde değerlendirebileceğinizi de gösterir. Bu kartın tabii ki bir yüzü daha var. Aynı zamanda sakin bir zihinle kendinizi ve yaptığınız seçimleri değerlendirme yeteneğine sahip olduğunuzu, bu sayede de böyle hani olumlu kararlar alabileceğinizi de işaret eder arkadaşlar. Geçmişte yaşadığınız deneyimlerden dersler çıkararak kendinizi böyle hani daha iyi tanıma yolunda ilerlediniz ve iyileşme sürecine izin vererek hayatınızı pozitif bir yönde ilerletebildiğinizi de söyler. Evet, hayatınızda önemli bir karar verme aşamasında olduğunuzu da bu kart karşınıza çıkar. Yani böyle bir hani karar aşamasında çıkıyor. Çünkü hani sonuçtur ya mahkeme, karardır ya çoğu zaman. Aynı zamanda hukuki bir durumun veya hani devam eden bir mahkeme davan da varsa onu da temsil edebilir. Bu durumun hem de böyle sizin lehinize sonuçlanabileceğini de gösterir çıktığı zaman arkadaşlar. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için benim kanalıma destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.